Arkadaşlar merhaba, Need for Speed Unbound'un 5. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Pazartesi günü etkinliklerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki bölüm pazartesi gününde kalmıştık. Bakıyorum neler varmış neler varmış. Bir tane burada görünüyor. Storm Drain buluşmasına doğru yola çıkalım. 3400 dolar kazanacağız. Birinci olursak ve garajdan çıkıp yoluma bakıyorum arkadaşlar. Şimdi Mustang'i biliyorsunuz biraz modifiye ettik.
Hey, Speedy. Grab a pen and paper.
I kind of have my hands full.
Hey Speedy, bir kalem falan bulsana.
Doing what?
Juggling knives.
Ne yapıyorsun?
Oh, for real?
Bıçak fırlatıyorum.
You never said you had circus skills?
<laughs> I'm driving.
Oh, snap.
Evet, araba sürüyorum.
Then just remember everything I'm about to drop on you exactly, okay? High-stakes events are a big buy-in, but a bigger reward. But come with big risks. Head-to-head events are you against another racer. Show them the whites of your eyes. Marathons use the whole city. Lakeshore's your playground.
Maratonlar mı?
Then there's winner takes all and endurance. To the death.
Wait, what? To the what?
Neye dayanan?
Just checking you're listening. But basic is lots of events, lots of ways to make money. Go do some. And a little tip from my 3 years of clown college. Always leave them wanting more.
You went to clown college?
Boom! How else do you think I can get 20 people in one car?
Evet arkadaşlar, neyse biliyorsunuz önceki bölümlerde Mustang'i bir iki kez şöyle ufak bir modifiye ettik. Bir tık başlangıç yarışlarını kazanabilecek hale geldik. Bakalım pazartesi gününün son yarışlarından bir tanesine girdik bakalım. Neler olacak, neler bitecek. 3400 dolar kazanacağız buradan. Toplamda 4 yarışçı var. Ben kime meydan okuyayım? Şuna meydan okuyayım da. Ya da şuna meydan okuyayım. Birinci bitiririm diye düşünüyorum ya bu sefer. Artık kaybetmeye tahammülüm yok. Take over.
They call me FLACKO and don't play no.
Eleme yarışı.
You see out here, street style is everything.
Görüyorsun burada sokak tarzı her şeydir.
Old fashioned and new fashion.
Eski tarzdan yeni tarza her şey tutkunun peşinden gitmektir.
It's all about the love for passion. We gonna paint this whole city black when we burn.
Yaktığımız lastiklerle tüm şehri boyayacağız. Boyayalım bakalım.
Say it pays the cost to be the boss, right?
Patron olduğuna değer diyorlar değil mi?
Let's show 'em who's in charge.
Onlara kimin patron olduğunu gösterelim.
Take over.
Burası ele geçirme. Take over. Bu neymiş? Bunu ilk defa yapacağız. Yapalım o zaman. En yüksek puanı elde et. Neyle? Sıradaki sensin. 64.000 puan almış. Aa.
Şehri siyaha boya.
Check it out, check it out, listen up.
Şuna bakın, şuna bakın, dinleyin.
Next up is the test to see who's the best.
Sırada kimin iyi olduğunu test etmek var. Bakalım bütün şehri kilitleyen kimmiş?
Let's see who got the whole city on lock. Rev up, gear up, burn out.
Kadran devir, vitesi yükselt, lastikleri yak, gidelim.
Let's go!
He. Şu mesele. Şimdi burada speed cross gibi bir şeyler yapacağız. Yani puanım kaç benim? 851 ne ya? 10.000 oldu. Drift, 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 drift. Puan almak için drift yapmak gerekiyor. Bol bol. 21.000 oldu. 24.000. 32.000. Kaç tur ki ya? Hiçbir şey anlamıyorum şu anda. Uç. 39.000 olduk. Puanlar bir yükseliyor bir duruyor. 54.000. 60.000. Aha tamam, birinci olduk. Olayı çözdüm. Bol bol drift yap, bol bol uç. Bir tur daha var. Şov zamanı.
Şuradan biraz hızlı girsem güzel olurdu aslında ama. Neyse. Önemli olan birincilikti galiba. 100.000'i devirdik arkadaşlar. Gayet güzel. Şu sağdaki soldaki şeylere çarpınca da puan veriyor. Evet. Sanırım birinci olduk.
That's how you do it.
İşte bu iş böyle yapılır. Gördün mü?
See, I was rooting for you too, man.
Ben de seni destekliyordum dostum.
You made me proud.
Beni gururlandırdın.
<laughs> Yeah.
Adamlara iki kat fark attık. İddiayı da kazandık. Güzel oldu. Polis mi var peşimizde? Yok. Tamam.
Hey, I heard you help people out.
Hey duydum ki sen insanların derdine derman oluyormuşsun, öyle mi?
From time to time.
Kim bu?
Can you get to me now?
Zaman zaman evet. Hemen buraya gelebilir misin?
Absolutely. Hang tight.
Kesinlikle. Sıkı dur. Aha. Alalım bakalım. Yarışçıya yardım. Bir yarışçı zor durumda.
Hey, Tess.
Hey Tess.
So, I heard the community have been setting challenges for each other.
Pekala, duyduğuma göre topluluklar birbirlerine meydan okuyormuş.
I'm listening.
You beat it, they'll pay out.
Onları yenersen para veriyorlarmış.
For real?
Gerçekten mi?
That sounds too easy.
Kulağa çok basit bir şey gibi geliyor.
Okay. Then I expect to be rolling around on a bed of C-notes at the end of every day.
Tamam öyleyse. O zaman günün sonunda yüzlük banknotların içinde yüzüyor olmayı bekliyorum. <coughs> Şu yarışçıyı bir kurtaralım bulunduğu yerden. Böylelikle pazartesi gününü bitirmiş olacağız mı acaba? Niye ben öyle bir kaza yaptım? Önümü göremiyorum. Neyse. <laughs> Orada polisler vardı. Sıkıntı yok.
Bir polis daha geliyor karşıdan. Geçeriz, sıkıntı yok. Oğlum sen de ne uzaktaymışsın be. Beleşten 1000 dolar geldi. Az daha patlıyorduk. Hadi nerede bu? Oradan dönüş mü vardı da kaçırdık onu? Neyse. Eyvah ya, polis takılacak peşime. Heh. Tamam. Dostum neredesin sen ya? Hah, yaklaşmışız. Nereye sıkıştın bakalım seni küçük fare? Gel götüreyim. Animeciye yardım. Yarışçıyı güvenli eve götür. Polislerden kaçın. Tamam. 2 seviye polis var peşimizde.
Hey, Boost.
Hey şampiyon, duyduğuma göre sıkıntım varmış.
Heard you, needed a boost?
Yanılıyor muyum?
Original. Can you get me out of here fast?
It's what I do.
Thanks. I needed that. Don't like trouble.
Buna ihtiyacı varmış ve belayı sevmiyormuş.
You and me both. You cool?
Yeah.
So, look, I'm not gonna lie. You seem a little shy. Doesn't that go against street racing?
Dunno, does it?
Yazılara bakacağız derken kaza yaptık yine.
Yeah. Usually after being chased by the cops, the adrenaline is pumping and people generally don't stop talking.
So, what got you into it?
Saw this anime when I was a kid, really stuck with me.
Oh, yeah? Like a cartoon?
Cartoon? Anime is not a cartoon.
O anime çizgi film değil mi? Yani
Sorry. What was it about?
It was set in the <laughs> mountains in Japan. These two street racers work together until, bam!
Japonya'nın dağlarında geçen iki yarışçı.
One of them betrays the other. After that, they battle it out to win the final race.
Damn. Maybe I should check it out. Kinda want to know how it ends.
Ben de merak ettim.
You have no idea. I never seen anything like it before. The colors, that art style, amazing.
You seem pretty hyped about it.
It was like someone turned on a switch in my brain. You never seen any anime?
I didn't get to watch much growing up.
Shame. I can recommend some stuff to you if you're interested.
Yeah, I guess so.
It's amazing, life-changing. It helped me. It helped me a lot.
Really does sound like it had a positive impact on you.
It did. Did you know that anime began in 1956?
Yeni bir genel kültür öğrenmiş olduk arkadaşlar.
Nope. And did you know that 60% of the world's animation is anime?
Animeler 1956 yılında yapılmaya başlamış. Dünyadaki animasyonların %60'ından fazlasını kaplıyormuş.
Not until now.
Değişik bilgiler.
Thanks for the ride.
<laughs> Güvenli evin kilidi açıldı.
That was some good looking out.
Anytime.
<laughs> Look.
Tamamdır. Bize anime çizgi filmler gönderecekmiş. Pazartesi günü buluşmalarından neler var yapabileceğimiz? Bir tane şurada var. A seviyesi araç istiyor. Tamam, gidiyorum oraya doğru. 7875 dolar ödül kazanacağız ama öncesinde 2250 dolar para yatıracağız bunun için. Hadi gidelim bakalım. Her yerde polisler var. Lakeshore Express. Kime meydan okusam acaba? Şu Boost'a meydan okuyalım. Etkinliğe başla. Justicia yine başı çekiyor. Lakeshore Express. Ah, dilimi ısırdım. <laughs> Tamam, yapalım şu işi. Buna mı meydan okumuştuk az önce?
Hey, try and keep up.
Şu kalkışı ben niye tutturamıyorum bir türlü?
Hey, are you supposed to be doing that?
Tam yaklaşıyorum ama geçemiyorum. Niye öyle oluyor?
You ain't won nothing yet. I'm sure you didn't do that on purpose.
Çekil yolumdan.
Oh, it's on now.
Sanırım karşıdan bir tren geliyordu.
Patrol, ready to take this perp down.
Can you see me? I'm right here.
İkinciyiz.
Dispatch, patrol here. We're going after the perp too.
Yapma ya.
Suspect has just wiped themselves out.
Bariyer beni <laughs> yanılttı bir tık.
Deal, you can overtake.
Aa, birinciyim. Nasıl oldu o iş? O da mı kaza yaptı? Görmedim onu. Yarısı gitti yarışın.
Watch out, I'm almost on you.
Bir saçmaladık sanki orada.
This street kid thinks they can fly.
Tam hızlanma zamanı.
Dispatch, patrol is on the scene and ready to help rid the streets of this punk.
Yine polis.
Let's end this and go grab a beer. Dispatch, we're out for now. Sorry.
Bas gaza. O viraja gelince onlar da bir sapıtıyor orada. İyi, o güzel bir şey. Güzel bir detay. Benim için en azından. Son 300 metre.
Patrol wants a piece of the action too.
Birinciliği aldık. Meydan okumayı da kazanmış olduk. Güzel güzel para kazanmaya devam. 6375 dolar para ödülü kazanmış olduk sevgili dostlar. Devam et.
Kaldı mı bu gece için başka bir etkinlik? Tabii bir polis kovalamacamız varmış. Kaçalım ve kurtulalım.
AWD going after him. Perp dish me, dispatch.
Yakalayamadılar. Güzel.
Felon just vanished at Edgewater.
Colony control.
Şimdi polislerden kurtulduğumuza göre haritamızda neler var? B seviyesi. B seviyesi mi? Bizim araç B seviyesiydi. Biz bunu yükseltmek için uğraştık bayağı. O zaman. Neredeyiz şu anda? Haritanın neresindeyiz? Şuradayız. Garaja gidiyorum. Garajın olduğu yerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim garajıma. Sağ salim bir şekilde girelim bakalım. Neler yapacağız merak ediyorum. Girdik garaja. 14.000 dolarımız oldu kasada. Hadi şu canavara biraz dokunalım.
My opponent would have you believe that progress comes from looking ahead. But I've proven over the last 4 years that progress comes when we look to the past, while keeping our eyes to the future.
Rakibim falan filan ancak 14 yılın geçmişe bak gözlem. Belediye başkanı konuşuyor galiba yine.
Remember, our past defines the future. And the past was the future once too. Vote for me, Mayor Morgan Stevenson, the past, present, and future of Lakeshore.
Garajı bir yükseltelim mi? 7500 dolar istiyor.
Jeez, that's not scary at all.
Evet. 50.000 ve 100.000. Daha sonra elit parçaları alabileceğiz. Şimdi garajı Pro'ya yükselttim.
<laughs> You're crazy if you think that Jeans is the best deep dish in town.
Trust me when I tell you it is.
There's a little spot over on the north side.
Alfredo's had it, not as good.
Really? No way.
Way.
I guess I know what I'm doing for dinner tonight.
Ne yapacaksın yemekte?
Oh, sounds good. It's on me.
It's on me. Şimdi Eco'muz geldi. Crank mili ile şeyin ne alakası var ya? Bu hava filtresi. Crank mili değil ki. Crank milini mi güçlendiriyor hava filtresi? Anlamadım. Neyse Eco.
Prosu açıldı ama bizim o kadar paramız yok. Evet, bütün parçalar çok pahalı. Yapacak bir şey yok. Şunu alalım. 1500 dolar kaldı. Gayet güzel. O zaman şimdi senaryoda ne var? Salı günü var arkadaşlar. Bir sonraki videoda gördüğünüz üzere salı gününün etkinliklerini yapacağız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olup bol bol like atmayı unutmayın sevgili dostlar. O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Astral Kedi kaçar.